Birlikte nasıl Nullsbrawl'da e, her şeyi upgrade ve şey yapacağız. Neydi? Rütbeli yapacağız. Hem de tüm karakterleri açacağız. Bakın bir elmas harcayıp giriş yapılamadı diyor. Sonra bakın açtım. Nullsbrawl'da açıldı. Nullsbrawl nasıl yüklendiğini de göstereceğim. Bakın tüm karakterler açık şimdi. Az önce sadece Shelly açıktı. Gördünüz mü? Şimdi tüm karakterler açık. Ama bir şey yoluyla upgrade'leyebiliriz ve rütbelerini arttırabiliriz bu yolla. Bu ikisini tamamlayın ve sonra tekrar deneye basın. Sonra açılıyor nullsbrawl. Verifikasyon falan istemiyor, merak etmeyin. Yani doğrulama istemiyor. Biz rütbelerini arttırıyoruz da e, yıldız güçleri duruyor yanında yani. Ben şu an neyle çalışacağım? Civi miydi? Eveymiş. Civi miydi? Unutuyorum abi. Oo, çok iyiymiş bu. Bu karakter iyiymiş. Sonra e, öbür videomuzda da e, bir hafta yani yarınki videomuzda da e, şey yapacağız. E, nasıl nasıl yani kendi hesabımı gün eski hesabımı güncelliyorum yapacağız. Bu videoda Nullsbrawl'ı nasıl yüklemeyi göstereceğiz. Açtık mı? Tamamdır, açtık değil mi? Bir kapatayım. Heh. Açıldı. Şimdi bakın. Heh. Şimdi bakın. Görüyor musunuz gücünü? Çok güzel bir karakter. Bu da çok zor kullanılıyor. Aa, yıldız gücüne bakın. <laughs> Çok komikmiş. Çok iyi hem de çok komik.
Off you pop.
Koyacağım bunları böyle.
Oh dear. Now I have to use.
Kaçacağım. Oha, denizde yüzüyor. Denizde yüzme oldu mu? Abi denizde yüzme çıkmış. Brawl Stars'la. Video çekerken yüzme. Çekiyorum da herhalde, değil mi? Aa, kaç kaç kaç.
I don't want to say this twice.
This isn't a place for my baby.
Değildik.
Mommy needs to find a
Kupamız sıfır ama sıfır değil sadece. Bakın tüm şeyler tamamlamış. Ama yeşil şey turuncu buton yok. Bunlar böyle işte. Tüm şeyler böyle. Buzz var, Koban'ın Raf var. Ben Fang'i merak ediyorum. Nerede o şey? Nerede o karakter? Ha, Meg. Gale. Ya sen de. Ben en çok Squeak'le savaşmak istiyorum. Squeak. Squeak Fall Guys'taki şeye benziyor. Sonra telefona nasıl Fall Guys o yüklenir? Bak söyleyeceğim. Öbür videodan sonra. Yani iki gün sonra. Don don bir don. Hayır hayır oraya git tamamdır. Kapansın var. Koş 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 koş. Hayır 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 koş koş. Ve kurtulduk. Ben kazanacağım bence ama çok beklemiyorum. Olur inşallah ya. Vay sıfır almışım. Eksi alırsak bilmiyorum yani. Evet. Burada sıfır rütbemiz var. Hayır patlatıyor ya simek gibi yani. Ulan hayır hayır öldür öldür. Öldürdü. Tamam tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geliyoruz ve geliyoruz gidiyoruz. Heh. Vurduk. Vurduk vurduk. Ana. Öldük. <laughs> Vurduk öldük. altı yirmi. Puan mı? Birinci olsak artı yüz mü veriyor? <laughs> Çok güzel oldu. Ve abi bu ne?
Böyle bir skin var mı? Baksanıza. Bunun üstündeki skin. Oha. Hile yaptı birisi bu arada. Nulls Brawl'da Nulls Brawl'ın hiç o ya sıra dokuz oldu bir şey. Eksi yirmi yedik ya. Bak çıkacaktım sonra Leon'u alacaktım. Ben çok güzel olacaktı. Bakın. Bakın çıksam Leon'u alsam çok güzel olur. Bakın. Gidiyorum. Yeni e, kazanırsam Leon'u alacağım. Yenildim. Leon'u aldım şimdi. Çıkartacağım Leon'u. Leon nerede? Leon, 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 Leon. Spike Leon var. Ben de benim üç hesabım var. Birisini abla, ab, ablam vermişti. İki hesap da benim. İki hesap da benim de.
Anne İra babanın İra'nın saçını kurutuyor. Anne boynuzu uzun da avlu yok.
Buralarda ne oluyor be? Böyle buralarda ne oluyor görüyor musun? Benim vuracağım yerlerde bir şey olacak. Bir şey kas... Telefon bozuluyor. Ne be? Telefonla ilgili bir sorun değil. Nulls Brawl'ın yapımcısıyla bir sorun var. Nulls Brawl'ı kim yapmış olabilir ki? Brawl, Brawl Stars değildir. Eminim. Çünkü ya Brawl Stars'ın hilesini yapmak çok kolay. Ama yani birisi de yani bana bakın buraya böyle böyle dur böyle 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 şey yapıyorlar. Ee, hileciler.
Hileciler buraya tıklıyor böyle. Yazmak istediği miktarı yazıyor. dokuz dokuz mu yoksa bir milyon mu? Sonra bu altın yerine geçiyorlar. İstediği kadar altın da yapıyorlar işte öyle. Şimdi nullsbrawl nasıl yüklenir diye göstereceğim. Nullsbrawl böyle yüklenir. Bakın. Yüklendiğinde yükleniyor. Bakın. Girdik mi Google'ye? Şimdi girdik mi Google'ye? Bakın buraya nullsbrawl dur. Nus bakın. Dur. Altını çizeyim. nullsbrawl A P K yazıyoruz. nullsbrawl A P K. Sonra da sonra da tıklıyoruz mesela. Ben tıklıyorum, siz yazarsınız. Ee, sonra burada bakın. Oyun indi kulüp. H T T P S oyun indir kulüp var. Zaten ikincide çıkar herkes yazdığında, ben de öyle oldu. Sonra da sonra da bakın. Sonra da girdik mi? Girdik. Heh, girdik. Çok kolayca girdik değil mi? Girdik. Brawl Stars A P K falan filan diyor. Supercell merakla beklediği e, Brawl Stars falan filan. Heh. Ee, burada bakın. Özel sunucu diyor, Rebrawl diyor. Rebrawl'ı çekmiştik biz. Değil mi? Rebrawl bu. Burada. Bakın. Ama nullsbrawl. nullsbrawl. Nus. nullsbrawl A P K. nullsbrawl hileli. Sınırsız altın ve elmas diyor. Girdik mi Nullsbrawl'a? Açıldı mı nullsbrawl? Bakın download kısmına bir kere tıklıyoruz. Hayır. İptal diyelim. Dur. Arkadaşlar benim indirdiğim yerlerde harcamaları. <gasps> Heh. Nullsbrawl'ı silelim buradan.
Heh. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Download durun. Tıklıyoruz A C Ç Ç N filan diyor. Biz geri tık yapıyoruz. Ve geri download'a basıyoruz. Durun. Ben yanlış yaptım arkadaşlar. Durun. Bir daha yapacağız. Heh. Beni anlamamışsınızdır siz de. Bakın. Bakın arkadaşlar. Beni iyi dinleyin bu sefer. Bakın. Ee, arkadaşlarım da kolay falan diyor. Heh. Burada nullsbrawl hileli diyor. Bir daha göstereceğim. Anlamamışsınız. Burada. Heh. Nullsbrawl hileli e, şey parantez içinde sınırsız altın ve elmas parantezi kapa. Heh. Orada yazıyor ya. Onun altındaki Brawl Stars ve nokta işte sürümünü yazıyor orada. Nulls Mod oyun indir kulüp A P K. Bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya. Bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Tamamdır. Her şey tam neredeyse. Neredeyse her şey tamamdır. Sonra Download kısmında bir kere tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir yere mi ışınlıyor sizi? Sonra geri tık yapıyorsunuz ve yine Download'a basıyorsunuz. Sonra diyor dosya ayrıntılar. Tamam, yüklendi. Size göre bir şey yok şu an. Ne kadar. Sonra sonra diyelim durun. Yanlış yere tıkladım. Sonra bu yüklendi mi? Üstüne basıyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Sonra da yüklendi diyelim. Sonra sonra yüklendi. Sonra aç diyorsunuz ve e, hani kutular ben size anlatmıştım ya tek tek. İsterseniz isterseniz saniye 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 e, benim dediğim o mavi kutularını da, mavi kutu var ya, küçük kutular. Onları ikisine de basıyorsunuz. Sonra ikisinde de iptal tuşu var. Sonra basıyorsunuz. İşte sonra açılıyor. Videomuz bu kadardı da. Ee, yüklense size tamın tamın göstereceğim.
Heh, yüklenmemize gerek yok. Zaten siz anladınız anlayacağınıza kadar. Yavaşça anlatayım isterseniz. Bakın. Nullsbrawl bunun bunun üstüne basıyorsunuz. Böyle böyle basıyorsunuz. Diyelim bu. Size göstereyim. Bunun üstüne basıyorsunuz. Sonra da burada yükle butonu çıkıyor. Yükleye basıyorsunuz. Sonra yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Sonra aç diyor. Aç'a basıyorsunuz. Sonra açtığınızda bakın açtığınızda böyle bir şey karşınıza gelir. Nullsbrawl'ı açtığınızda böyle bir şey karşınıza gelir. Heh. Böyle bir şey karşınıza gelir. Ama tüm şeyler açık değil mi? Karakterler. Sonra Unlock Brawlers yapıyorsunuz. Tamam, tekrardan yapıyorsunuz. Ama kendiniz çıkarmanızı istiyorsanız öyle yapın. Sonra e, tüm yıldız güçlerini çıkarmak istiyorsanız buna bir daha basıyorsunuz. Ama yanındaki bir All Browse Upgrade diyor. Sonra hepsini açmış. Bakın açılıyor. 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 Açıldı mı? Sonra bakıyorsunuz ki böyle bir ekran karşınıza geliyor. Tamamdır. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve şey atmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın. E, like atmayı unutmayın. Ben size anlatacağımı anlattım yani. Anlamazsanız yani e, geriye sarabilirsiniz videomu. E, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bay bay.